Şimdi yaklaşık 1,5 yıl önce karar verdik ameliyatımıza.
Evet.
O zaman diyabet ama asıl bazal olarak en yüksek değerlerimiz bazalin çok üst seviyesinde olan şekerimiz ve tansiyonumuzdu.
Tansiyon negatif tetiklemesiyle hızlı artmıştı.
3 aylık şekerimiz nasıldı?
Hemoglobin A1C'm 11'lere kadar çıkıyordu.
11'lere kadar çıkıyordu.
350 açlık kan şekerlerimdi.
Tamam. Ve ameliyat kararı aldık. Yani gereken cerrahi tedavi kararı aldık. Cerrahi olarak size bir bypass ameliyatı yaptık. Metabolik cerrahi yaptık. Metabolik cerrahiden sonraki sürecimiz nasıl?
Benim 4,70 civarında. Çok çok iyi.
Süper, süper. Benden iyi muhtemelen.
<laughs> Darısı başınıza.
<laughs> Amin inşallah. Tansiyonlar nasıl?
Tansiyonlarım da yani 23'e kadar çıkan tansiyonlarım vardı. Şimdi en çok yüksek.
Bilindiği üzere tütün mamullerinden sonra maalesef en çok önlenebilir ölüm sebeplerinin başında geliyor. Kilo ve şeker hastalığı başta olmak üzere. Şimdi bunlarla ilgili kontrolsüz olduğu zaman bu hastalıklar ve obezitede, morbid obezite dediğimiz çok ciddi hastalıklı durumlara ulaştığı zaman cerrahi tedavilerle bu hastalıklardan kurtulma şansımız, tamamen kurtulma şansımız mevcut. Bunun canlı örneklerinden birisi Betül Hanım da var yanımızda. Kendisiyle metabolik cerrahi nedeniyle bir ameliyat planımız oldu bundan 18 ay önce ve ameliyatımızdan sonra kilo ve eşlik eden şeker gibi insülin gerektiren tüm hastalıklarından da, tansiyon gibi hastalıklarından da kurtulma imkanı metabolik cerrahi sayesinde oldu. Türkiye'de yaklaşık %40 düzeyinde bir obezite ve %20 düzeylerinde de bir diyabet var. Bursa bu konuda maalesef en yüksek obezite ve diyabet oranlarının olduğu şehirlerin başında geliyor. Her 5 kişiden biri Bursa'da diyabet hastası ve her 3 kişiden biri, 4 kişiden biri de en az bir ek hastalığı olarak obezite hastası ve bu oran gittikçe artıyor. Bununla savaşta tabii ki medikal tedaviler, ilaç tedavileri ön planda ama onunla kontrol altına alınamayan kilo ve şeker durumunda da veya metabolik hastalıklarda cerrahi her zaman ön planda. 18 ay önce bir cerrahi planladık. Metabolik cerrahi planladık çünkü kilomuz ön plandaydı ama kilomuzdan daha ön planda olan çok ciddi diyabet, 3 aylık şeker oranları 11'lere 12'lere çıkacak kadar yüksek bir düzensiz şeker, kolesterol yüksekliği ve tansiyon yüksekliği de vardı. Betül Hanım'la o yüzden böyle bir sürece girdiğimizde bunların hepsini düzeltmek amaçlı metabolik cerrahinin daha uygun olacağını karar vererek ameliyatını 18 ay önce gerçekleştirdik. O dönemlerden bu dönemlere çok sağlıklı süreçlere birlikte geldik.
120 kiloyla ameliyat oldum. Asıl ameliyata karar verme sebebim çok yüksek şeker değerlerimin olmasıydı. 3 aylık şekerlerim, hemoglobin A1C'm çok çok yüksekti. Tabii ki görsel kaygılar bir bayan olarak her zaman hepimizde var ama ben asıl şekerimi kontrol altına almak ve daha sağlıklı olmak için bu ameliyatı olmayı tercih ettim. 18 ay sürecinde 55 kilo verdim. Ameliyat olduğum günden itibaren bir daha şekerle ilgili hiçbir şekilde ilaç kullanmadım.
Ve 350 olan açlık şekerlerim şu anda 80. O çok çok normal sağlıklı insan düzeyine geldim. Tabii ki 55 kilo vermenin ve şekerden kurtulmanın sağlığıma ve hayat döngüme çok çok etkisi oldu. Görsel olarak tabii ki 50 bedenden 38 bedene düştüm. O çok çok tepki alan bir şeydi. Ama şekerin verdiği uyku hali, yorgunluk hissi ve hayat konforunu etkilemesi benim için en büyük kazançtı. O yüzden metabolik cerrahi olduğum için ben kendi adıma çok mutluyum ve bu kurtulabilme şansı varken herkesin de kurtulmasından yanayım.